Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay Official. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Talk akşam e, yarın akşam dokuzda geliyor, e, yedide geliyor arkadaşlar. E, bunun için ben gerçekten çok meraklıyım. Her yerde yok Brawl Talk sızdırıldı, yok bilmem ne bilmem ne, bir sürü video var. Benden büyük kanallar bile artık arkadaşlar Supercell'in izin vermediği bir şekilde o sızdırılmış Brawl Talk'ları paylaştılar. Ben paylaşmadım arkadaşlar. Prim yapmadım çünkü. Öyle bir prim amacım yoktu. Ee, gerçekten atayım da ben böyle sızdırıldı diye böyle bir iki bin üç bin kişi izlesin ki izlenirdi arkadaşlar. Ama ben yapmadım öyle bir şey ee, arkadaşlar. Yapmadım arkadaşlar. Çünkü e, gerçekten de Supercell böyle yapan kişileri banlayacak arkadaşlar. Siz de lütfen hemen silin. Eğer öyle video attıysanız bu yanlış bir şey. Adamlar bir gün sonra getireceği şeyi siz ondan bir gün önce yayınlarsınız. Bu gerçekten büyük bir telif hakkı. Çünkü Supercell bunları şey yapmış. Hatta bazı YouTuber'ları görürseniz onları atın bana, ben biz banlayacağız yani. Supercell banlıyor böyle sıra sıra. Anlayacağınız o yanda. O yüzden ben öyle bir şey yapmıyorum. Sadece Brawl Talk'ta nasıl bir karakter gelebileceği hakkında bugün sizlerle konuşacağız. Instagram'dan paylaştığım fotoğraflar var. Twitter'dan paylaştığım fotoğraflar var. Ve aynı zamanda YouTube e, şeyinin kapak fotoğrafı var arkadaşlar. E, yani arkadaşlar kısaca öyle bir şey yapmayın. Çünkü her seferinde, her sene bunu kaçıran bir part, e, yani onu sızdıran bir partner oluyor. Ama kim olduğunu gerçekten bilinmiyor. Supercell onu bulursa çok kötü cezalar vereceğini şüphemiz yok arkadaşlar. E, ama yanlış bu bir davranış. Videomuza fotoğraflarımızı e, şey yapmadan önce arkadaşlar, inceleme geçmeden önce şuradaki etkinlik biletlerini biraz alayım. Evet. Jackie ücretsiz. Bu arada arkadaşlar normalde hiç almazdım bunları, işte yok parayla çok saçma gelirdi. Ama hesabımı e, kutu açmıyorum ya arkadaşlar. Ban e, banlamak demişim. E, maxlamak adına böyle alıyorum arkadaşlar hepsini. Serseri Mortis güzel skinler varmış bu arada. Neyse arkadaşlar. Ha, bu arkadaşlar bu arada doksan yedi tane kutu biriktirdim. Yüze tamamlayıp hemen bir video çekeceğim. Çünkü dokuz gün kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. yirmi altı kutu da burada biriktirdim. yetmişini açıp dediğim gibi şey yapayım. Bir önceki video bu arada çok az like, yani like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim.
İlk olarak arkadaşlar Supercell böyle bir e, şey paylaştı bizlere. Şöyle görüyorsunuz, ilk gösterim kapağından aldığım şey miyav yazıyor arkadaşlar. Miyav ne demek? Kedi miyavlar yani. Köpek miyavlamaz. Herkes Albay Raf beklerken kedi temalı bir şey geldi. Ben bunu açıkçası kötü cine benzettim. Hani şu şapkalar gibi şeyden ama e, sanırım bir kedi karakteri olduğunu artık garantileyebiliriz. Çöl ortamı var. E, herkes uzay teması bekliyordu Albay Raf'la. Ama öyle bir şey olmadı ne yazık ki. Hani gelse fena olmaz ama o bir sonrakinin gelmeyeceği anlamına da gelmez arkadaşlar yani. Böyle bir e, fotoğrafımız vardı. Şimdi hadi gelin Instagram'dan paylaştığı bir fotoğrafa bakalım. Evet arkadaşlar, Instagram'dan paylaştığı fotoğrafı inceliyoruz. Shelly baka kalmış böyle çatıya doğru herhalde sanırım. Böyle elindeki şeyleri düşürmüş. Bu kadar önemli bir şey. Burada Spike'la, Colt'la, e, Cadı Shelly skiniyle ve kedisiyle var. Kedisi gerçekten çok önemli. Tabi birazdan değineceğim. Burada bakın Cadı Shelly kostümünün pantolonu var arkadaşlar. İşte burada skinlerinin kıyafetleri falan var. Burada arkadaşlar bir fare var masa üzerinde. Kedi olduğunu buradan da kanaat getirebiliyoruz ki arkadaşlar burada kedi ayak izleri var arkadaşlar. Şuradan görmüş olduğunuz gibi kedi ayak izleri var. Ee, ondan sonra kedi eve girmiş. Ve burada tırmalama tahtası, faresi gibi bir sürü şeyler var. Ve en önemli detay benim için bu fotoğraf. Bunu normalde ben YouTuber'ların videolarını izledim arkadaşlar. Hiç bunun fotoğrafı değinmemiş. Belki de ya partnerlerin videolarını da izledim. Değinilmemiş. Belki de bu güncellemeyle alakalı bir şey olmadığı için değinilmemiştir. Siz anladınız onu arkadaşlar. Burada işte yok Spike'ın gitarları falan filan. Şurada yaşlı bir dede var. Şurada Rico ile Piper Barley'den e, işte içecek alıyorlar arkadaşlar. Böyle bir restoran gibi, restoran temalı bir şey de gelebilir. Restoran temalı dedim, bir sonrakine gelen. Bu kedili bir şey oldu belli. Arkasında da arkadaşlar şöyle vadi gibi bayağı. Yani arkadaşlar e, şurada kaktüsler falan var. Shelly çölde yaşıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Arkada kaktüsler, çöl var. Yani anlayacağınız arkadaşlar e, Shelly'nin siyah kedisi. Shelly'nin siyah e, bu arada az önce gösterdiğimiz pantolon şu arkadaşlar. Şu anda Ee, evet arkadaşlar, az önce kapandı şey. Şimdi arkadaşlar pantolonu falan filan, neyse önemli bir detay değil. Shelly'nin arkadaşlar, cadı Shelly'de kafasında böyle bir kedi var arkadaşlar. Siyah bir kedi. Büyük ihtimal bu bir şey oldu ve büyüdü arkadaşlar. Ve ondan sonra e, büyük ihtimal işte çölde onu görünce şaşırmış olabilir. E, çünkü görüyorsunuz ki burada şöyle kedisinin büyümüş hali var. Miyav diyor ve çölde arkadaşlar. Yani anlayacağınız kedi bir karakterimiz geliyor. Ama nasıl atışları falan filan bunları zaten partnerler gösterecektir. Ee, arkadaşlar yani videom bu şekildeydi. Şurada da görmüş olduğunuz gibi işte çöl möl. Yani anlayacağınız kedi bir karakter var. Büyük ihtimal Cadı Shelly'nin şapkasındaki siyah kedi bu kedi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Soygun map'inde arkadaşlar şöyle bir harita var. I D K üç sıfır diye bir harita. E, harita. Buraya arkadaşlar Colt'un ikinci aksesuarı varsa Colt'la girmeniz gerekiyor. Şuradaki arkadaşlar, şuradaki yeri kırıp e, göstereceğim. Ya Gale, Spike e, ve Bull almanız gerekiyor. Veya çok yakından vuran, çok iyi sağlam vuran bir karakter. Çünkü Gale trambolini koyacak, siz oradan atlayacaksınız, ışın, ışınlanıp direkt böyle Spike vuracak, ondan sonra Gale vuracak. Bir de üzerine Bull gibi bir karakter olunca çok güzel. Her maç win aldık. Ben dün iki yüz kupa kastım. Görüyorsunuz gibi alayına kupa kasıyorum arkadaşlar. Sizlere söz verdiğim gibi kasmaya çalışıyorum. on beş bin kupa. Günlük zaten yarım saat oynayabildiğim için az oluyor. Maçımıza girelim. Ben hemen bir göstereyim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, hemen şöyle aksım, aksım bastım, bak o da bastı. Şu an hemen vuruyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz, vuruyoruz vuruyoruz. eight bit gel, eight bit gel, eight bit. eight bit bak senin yüzünden kaybedeceğiz eight bit. Şu an kaybediyoruz maalesef arkadaşlar. Yani eight bit gelseydik çoktan kazanmıştık. Ee, bakın onlar da Edgar eight bit gibisinden var. Ee, arkadaşlar. Eksi altımızdaymış olduk. <laughs> Ee, Colt olmadıysa arkadaşlar Gale alıp Gale'ın trambolini koyup oynayabiliyorsunuz. Yani neyse arkadaşlar, bu map'te bayağı kastık. Çok iyi map. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. seksen abone yaparsanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben kaçar.